Merhaba değerli izleyicilerim. Fadime Türkmen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Kedi dilinden yapacağımız sunumu ile şık, nefis bir tremisu tarifi hazırladım. Çok pratik, çok hafif bir pasta. Hemen sizleri çok fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Tarifim için öncelikli olarak kremasını yaparak başlıyoruz. E, tenceremizin içerisine bir litre süt ekleyelim. Daha sonra bir su bardağı şeker, bir çay bardağı un, bir çay bardağı nişasta ve bir adet de yumurtanın sarısını ekleyip iyice karıştıralım. Çay bardaklarım çok küçük olanlardan arkadaşlar. Büyüklerden değil, küçük çay bardağıyla. İyice karıştıralım. Daha sonra ocağın altını açalım. Orta ateşte kremamız koyulaşana kadar sürekli karıştırarak, topaklanmaması için sürekli karıştırarak pişirelim. Kremamız koyulaşınca ocağın altını kapatalım. Bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyelim. Tereyağı eriyene kadar tekrar karıştıralım. Daha sonra soğumaya bırakalım. Bu esnada soğurken ara ara kabuk tutmaması için karıştıralım. Soğuyan kremamızın üzerine de iki yüz gram labne ekleyip pürüzsüz olana kadar blenderla çırpalım. Blenderla çırpınca daha pürüzsüz bir kıvam alıyor kremamız. O yüzden blenderla çırpmanızı tavsiye ederim.
Gerçekten çok güzel, çok şahane bir krema oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu kremayı deneyin. Daha sonra ben sıkma torbamın içine e, boşaltacağım ve sıkma torbamla sıkacağım tiramisu'muzu yaparken, ama sizler isterseniz kaşıkla ya da kepçeyle de bu işi yapabilirsiniz. Sıkma torbasındaki krema bittik, bittikçe üzerine ilave edip doldurabilirsiniz. Şimdi e, tiramisum için e, iki paket e, kedi dili kullandım. Daha sonra e, <clears throat> üç su bardağı sütün içerisine bir yemek kaşığı da Nescafe ekledim. Siz daha keskin e, gelsin istiyorsanız ağzınıza Nescafe'nin bir buçuk yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Şimdi tiramisum için dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Kedi dillerini önce e, bu sütlü Nescafe karışımına bandırıp çıkarıyorum ve bu borcamıma e, kedi dillerimi sıralıyorum. Daha sonra hazırladığım kremadan sıkıyorum. Üçte birini sıkalım. Ben e, üç kat e, yapacağız çünkü. Krema, e, kedi dili, daha sonra tekrar krema olmak üzere üç katlı olacak. Bu şekilde üç kat olacak şekilde diziyoruz. Şu an ikinci katındayım. Şimdi tekrar kremamızdan sıkıyorum.
Tekrar düzeltelim. Artık son katı, üçüncü katı yapacağız. Arkadaşlar bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Sizler de evlerinizde kolaylıkla yapabileceğiniz, yapabileceğiniz bir tarif. Artık son katını da yapalım. En son katına da tekrar kremayı en üst katına da sıkıp düzeltelim. En az iki üç saat buzdolabında dinlendireceğiz. Artık en son kremasını da koyalım ve düzeltelim. Kullandığım malzemelerin ölçülerini e, videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. En üst katını da güzelce düzelttik. Şimdi buzdolabına iki üç saat dinlendirelim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzerine kakao ya da benim gibi çikolata rendesi serpebilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ee, aslında kakao serpilir bu tiramisu'ya. Ama benim çocuklar rahatsız ediyormuş kakao yerken, boğazlarını rahatsız ediyormuş. O yüzden biz de çikolata rendeleyip öyle süsledik. E, Tiramisu'muz servise hazır. Hemen sizlere servisi hazırlamak istiyorum. Tatlımızı dolaptan aldıktan sonra uygun bir servis tabağına acele etmeden dikkatli bir şekilde çıkartıp servis yapalım. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şahane oldu. Yemesi de mükemmel. E, çocuklara hemen kesip servis yaptım. Çok beğendiler. E, sizler de evlerinizde kolaylıkla yapabilirsiniz.
Bakın bakalım nasıl olmuş tadım testimizi.
Şimdi tadım testi. Birileri kameraya çıkmak istemiyor.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Sen <laughs> bir tat bakalım ya. Tat, tattın mı sen?
Tattım.
Hani bakayım göreyim, bir daha göster. Hmm. Afiyet olsun o zaman.
Teşekkürler.